Ak Parti Milletvekili Adayı Profesör Mehmet Şahin.
Evet.
Hafta sonu için Cumhurbaşkanımıza ve partimize destek bekliyoruz efendim.
Sıkıntı yok. O, o konuda aa, biz zaten yıllardan beri şey yapıyoruz.
Yerimiz yurdumuz belli olsun.
Aa, belli yani o, yani o şeyde sıkıntımız yok, tamam mı?
Allah.
yirmi sekizinci dönem milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri için ak kadrolar sahadaki çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Destek tamam mı değil? Allah'a kurban olurum.
Bu kapsamda AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Profesör Doktor Mehmet Şahin, Mahrukatçılar Caddesi, Yeni Hal Caddesi, Oduncular Caddesi ve Biberciler Caddesi'nde bulunan esnafları ziyaret ederek on dört Mayıs seçimlerinde destek istedi.
Oyumuz kime?
Ziyaretler sonunda Aksu Haber açıklamalarda bulunan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Profesör Doktor Mehmet Şahin, seçime sayılı günler kala çalışmalarımızı yoğun tempoda sürdürüyoruz dedi.
Sahadayız, şükürler olsun. Şimdi odun ambarı bölgesindeyiz. İşte burada biliyorsunuz odun işiyle uğraşan marangozlar veya işte bibercilerin, mermercilerin olduğu yoğun bir yer. Yani iş adamlarımızın olduğu ve aynı zamanda işçilerimizin de olduğu. Tabii buradan bir şey almak için gelenlerin de olduğu. Aslında halkın burada her kesimini rahatlıkla görebiliyoruz. Şükürler olsun. Ee, insanlarımızın hem Cumhurbaşkanı'na hem de AK Parti'ye karşı e, çok güçlü bir teveccühü var. Bunu görmek istemeyenler gelsinler, e, odun ambarını bir gezsinler. Bu şu anlama gelmesin. Bu teveccühün yüksek olması, AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımıza olan güvenin diri olması ve güçlü olması aynı zamanda biz milletvekili adaylarına çok ciddi yük yüklüyor, onu söyleyeyim. Yani sorumluluk yüklüyor. Ee, yaklaşık otuz gündür, otuz, otuz, otuz günü geçti. Kahramanmaraş'ın her sokağında bunu hissettim. Burada biraz daha fazla hissettim. Demek ki e, buraya, odun ambarına biraz daha fazla eğileceğiz. Yani sorunları var insanlarımızın. Özellikle depremle birlikte bunların biraz daha arttığını gördük. İnşallah on dört Mayıs'taki seçimden sonraki Cumhurbaşkanımız tekrar Recep Tayyip Erdoğan, iktidar tekrar AK Parti Cumhur İttifakı. Ondan sonra Maraş'ın sorunlarını dosya dosya sorunlar üzerinden ilerleyeceğiz.
Konuşmasının devamında Şahin, bu seçimin Kahramanmaraş, Türkiye ve Avrupa ülkeleri için önemini anlattı.
Kahramanmaraş için önemli çünkü biliyorsunuz depremin merkezi. E şimdi aynı zamanda on bir ille birlikte e, biz biliyorsunuz felaket yaşadık. Hızlı bir şekilde bu felaketin sonuçlarından kurtulmamız gerekiyor. E, depremin iki depremin de merkezi biziz. Peki baktığınız zaman size sormuyorum çünkü basın mensubu olduğunuz için ben Sayın Cumhurbaşkanımız ve ekibinin dışında bu felaketin sonuçlarının sonuçlarını hızlı, hızlı bir şekilde ortadan kaldıracak fazla bir ekip görmüyorum. Daha doğrusu ekip görmüyorum, ekip. Karşıda bir ekip yok ve bir irade yok. Onun için önemli. Hızlı bir şekilde bu sürecin üstesinden nasıl kalkarız? Türkiye için önemli. İzleyelim. Türkiye'deki seçim eğer iki yaklaşım görüyoruz. Bir, ya Türkiye'nin mevcut duruşunu, yani terörle mücadele, dış politikada güçlü duruşunu sürdürecek Cumhurbaşkanımız ve ekibi devam edecek ya da yıkım ekibi gelecek. Belki hoşlarına gitmeyecektir ama şimdi Selahattin Demirtaş dışarı çıkartacağız, kayyumlara son vereceğiz, Tezkerelere hayır diyeceğiz derken herhalde Türkiye inşa edemezsiniz. Türkiye'yi açık açık yıkmak isteyenlerle birlikte olarak Türkiye inşa etme şansınız yok. Onun için önemli Türkiye açısından. Dünya açısından da önemli. Bu sadece bizim açımızdan değil. Hatırlarsanız ki mutlaka takip ediyorsunuz. Hem Amerika'da hem de Avrupa Birliği'nin bazı ülkelerinde, geçenlerde İngiltere'de biliyorsunuz yine bir derginin kapağıydı. Sürekli dünyanın en önemli iki bin yirmi üçteki seçim, yapılan seçimlerin içinde en önemlisinin Türkiye'deki seçim olduğunu söylüyorlar. Niye diye baktıklarınızda, buradan baktığımız zaman bizim açımızdan farklı perspektiften önemli. Türkiye'nin yürüyüşünün devam etmesi. Onlar açısından baktığınızda aman diyorlar iki bin yirmi üç on dört Mayıs'ta şu Tayyip Erdoğan'ı dışarıda bırakalım ki Türkiye üzerindeki kuramadığımız baskıyı kuralım. Türkiye'yi belli bir noktaya getiremiyoruz. Daha bağımsız hareket ediyor. Bunu değil de bizim isteklerimize boyun eğecek siyasi kadroyu getirelim diyorlar. Maalesef Türkiye'de de Tayyip Erdoğan ve Ak Parti karşısındaki blokun yaklaşımına baktığınız zaman biz geldiğimiz zaman terörle mücadele yasasını Avrupa Birliği'nin terörle mücadele yasasıyla eşit hale getireceğiz. Onu takip edeceğiz. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bölge politikaları, politikalarıyla uyumlu hale getireceğiz diye açıklamalar yaptığını görüyorsunuz. Bunun ben halkımızın anlayacağı şekilde şunu söylemek isterim. Bu ne demek biliyor musunuz? Avrupa Birliği'nin bazı ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bölge politikalarıyla uyumlu hale gelecekseniz o zaman siz Suriye'nin kuzeyindeki terör koridoruna, P K K koridoruna evet diyeceksiniz. Başka bunun anlamı yok. Çıksınlar buna karşı çıksınlar, gelsinler. Masa altılı mı, yedili mi, dokuzlu mu o bile değil. Bunların içinde ne milliyetçi görüntüsü, Doğan görünümlü Şahin diye bir laf vardır biliyorsunuz. Milliyetçi görünümlü bazı şeyler var, partiler var. Hiç işlerinden biri çıkıp da sen ne diyorsun hadi oradan diyemiyor. Sesini kesmişler. Bir tanesi diyor ki ben Selahattin Demirtaş çıkaracağım diyor. Diğeri de diyor ki buna, buna hiçbir açıklama yapmadan zaman zaman kimsenin görmediği yerde mezarlıktan geçerken ıslık çalanların olduğu gibi milliyetçilik satmaya çalışıyorlar. Bu böyle değil. Onun için Ak Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın karşısındaki blokun ne Maraş'ın sorunlarıyla karşı, hani Maraş'ın karşılaşmış olduğu deprem sonucunda ortaya çıkan sorunlara verecek bir cevabı ve bir ekibi var ne de Türkiye'de. Onun için on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yeniden yine Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. Yeniden yine Ak Parti ve Cumhur İttifakı diyoruz. Üç gün sonra pazar günü Recep Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı, Ak Parti tekrar iktidar.